Herkese merhabalar. Ben Mehmet Doğan. Uzaktan bilim ve kodlama etkinliklerine hoş geldiniz. Sifigu ekibi olarak yan yana olamasa da bilim ve kodlama etkinliklerine devam edelim istiyorum. Yaklaşık 7 hafta oldu görüşmeyeli. Kendimizi biraz özlettiğimizin farkındayız. Pandemi süreci başladığından bu zamana kadar geçen süreçte etkinlik yapamadık. Ama bu bizim boş zamanımız olmamasından kaynaklı. Bu süreçte 3D yazıcılarımız ile yüz siperliği üretip bunu ücretsiz olarak sağlık çalışanlarımızın kullanımına sunduk. Bizim için de yeni bir süreç uzaktan eğitimler. Birlikte geliştirerek bu pandemi sürecini en verimli şekilde atlatmaya çalışacağız. Bu video ile hem sizlere merhaba demek hem de bu haftaki etkinliğimizden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu haftaki kodlama etkinliğimiz Code.org sitesi üzerinden olacak. Google'a Code.org yazarak küçük yaş grupları içinde kurs A yazarak ulaşabilirsiniz. Ama bunlara gerek kalmayacak. Biz size oturum açmanız için giriş kartları göndereceğiz. Gönderdiğimiz bu giriş kartlarının üzerinde linkler var. Mesela ben kendime de bir tane burada oluşturdum. Gönderdiğimiz kartın üzerindeki gizli bir resim var. Benim resmim kedi. Buradaki linke tıkladığımda gördüğünüz gibi bulunduğum sınıf ve bütün arkadaşlarımın isimleri geliyor. Burada bir iki hata var. Mesela Deniz'i D, Rüzgar'ı R olarak göstermiş. Tıklıyorum Mehmet D'ye. Benim gizli resmim kediydi. Kediye tıklıyorum. Bir giriş yapa tıklıyorum. Artık benim bu haftaki kodlama için kullanacağım etkinliklerim karşıma geldi. Burada yuvarlak olanlar bizim kodlama yapacağımız etkinlikler. Eşkenar dörtgen veya baklava dilimi de diyebiliriz. Baklava dilimi gibi olanlar da videolar. Videoları İngilizce olduğu için eğer İngilizce bilmiyorsanız izlemenize gerek yok. Ben şimdi kodlama etkinliklerinden 4. bölümle başlıyorum. 4. bölümün amacı bize sistemin nasıl çalıştığını öğretmek. Mesela bunu buradan alıp buraya sürükleyebileceğimizi gösteriyor bize. Bunlar çok basit gelecek ama burada öğretmek istediği bir şey var aslında bize. Bunu buraya getirdiğimizde gördüğünüz gibi bakın karşı sarı bir çizgi yanıyor. Bıraktığımızda mıknatıs gibi birbirine yapışıyor.
Çocuklara bunu vurgulatmak için, üstten veya alttan getirebiliriz göstermek için yapılmış. Evet, bunu da biraz daha detay anlatıp bu bölümü direkt geçeceğim. Mesela balığın iki parçasını birleştirdiğimizde üst parçayı tuttuğumda balığı hareket ettirebiliyorum. Ama alt parçayı tuttuğumda sadece tuttuğum kısmı hareket ettirebiliyorum. Aynısını burayla yapalım. Üstten tuttuğumda hepsi hareket ediyor. Alttan tuttuğumda birbirinden ayırmış oluyorum. Daha bu ikisi yanlışlıkla birleşirse ayırmak için üsttekinden ne yapamam? Tutamam. Nereden tutmam lazım? Alttan ayırmaya başlamam. Veya şöyleyken ikisini ayırmak istiyorsam alttan bu şekilde ayırmam. Sonra düzeltip bölümü geçebilirim. Mesela labirent programlamanın birincisine gelelim. Burada bize ipuçları veriyor ama o ipuçlarına çok ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Burada Angry Bird'ümüzü domuzcuğa kadar ulaştırmamız lazım. Şimdi hangi yöne gitmemiz gerektiğini oklar yardımıyla buraya yerleştirip sonra çalıştır butonuna basacağız. Bir tane ok yerleştirdim. Çalıştır butonuna bastığım zaman ne yazık ki yetişemedi. Buraya kaç tane lazım olduğunu tekrardan görmek için varsayılan sıfırla koduna basarsanız Angry Bird'ümüz tekrardan eski yerine gider. Şimdi çalıştıra bir daha basıyorum. Evet. Bölümü geçtikten sonra devam etmeden önce isterseniz büyükler için şuradaki kodlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi videoları geçebilirsiniz. Bazen kodların bir kısmını kendi verecek ve bunları düzeltmenizi de isteyecek. Ben geçeyim artık. Burada gördüğünüz gibi yaptıklarım yeşil, yapmadıklarımsa beyaz yanıyor. Verdiği etkinliği onun istediği koddan fazla sayıda kod kullanarak yaparsak da sadece yeşil bir çerçeve olarak, içi beyaz olarak yanacak. Bu haftaki etkinliğimiz bu. İyi eğlenceler.